Kıyamet. Ne zaman duysak zihnimizde benzer sahneler canlanır. Yanan şehirler, gökten düşen yıldızlar, toprağın yarılması, insanların çığlıkları, bir son, her şeyin yok oluşu. Bir korku filmi fragmanı gibi kazınmış kolektif bilincimize. Kıyamet kelimesi, Arapça kāme kökünden gelir. Kalkmak, ayağa kalkmak, dirilmek demektir. Yani kıyamet aslında çöküş değil, bir ayağa kalkıştır. Ama biz onu hep yok oluş olarak öğrendik. Peki neden? Korku, bin yıllardır kullanılan en etkili kontrol aracıdır. Sorgulamayan bir bilinç yaratır ve özellikle son kavramı üzerinden verilen korku, insanı çaresiz bırakır. Birey, kıyamet kelimesini duyduğunda artık hiçbir şey yapamayacağına inanır. Kurtuluş umudunu yitirir. Bu da onu edilgen, kaderine mahkum bir ruh haline sokar. Toplumlar, bireyi hizaya getirmek için son kavramını yeniden tasarladı. Kıyamet artık bir metafor değil, bir ceza aracına dönüştürüldü. Kur'an'daki derin sembolleri yüzeyde okuyanlar, onu bir yıkım senaryosuna çevirdi. Oysa bu, o metnin ruhuna aykırıdır. Kur'an'da kıyamet günüyle ilgili geçen pek çok ayet aslında içsel bir dönüşüme işaret eder. Örneğin Zilzal suresinde şöyle der: Yeryüzü o şiddetli sarsıntısıyla sarsıldığı zaman insan "Ne oluyor buna?" dediği zaman işte o gün yer haberlerini anlatır. Bu ayetleri sadece jeolojik bir felaket olarak okumak mı gerekir? Yoksa kişinin iç dünyasında yaşadığı bir sarsıntı, bir silkiniş de olabilir mi? Yer dediğimiz şey bilinçaltımız olabilir mi? Ve o haberlerini anlatan yer bir ömrün bilinç dışı kaydı olabilir mi? İnsan ne zaman bu soruyu sorar? Ne oluyor bana? Ancak hayatı alt üst olduğunda, yani dışı yıkıldığında, işte o an kıyamet başlar. Bir insanın içsel kıyameti, dışsal kıyamet kadar sarsıcıdır. Aşkı kaybettiğinde, bir yakını öldüğünde, bir iflas yaşadığında ya da büyük bir hayal kırıklığına uğradığında.
İnsan bu durumları yaşarken de yer sarsılır ve kıyameti başlar. Bu yüzdendir ki kıyameti sadece dışsal, evrensel bir olay olarak görmek eksik kalır. Asıl kıyamet, bireyin kendi içindeki eski yapının, alışkanlıkların, inançların yerle bir olmasıdır. Ve bu gerçekleşmeden de yeniden doğuş olmaz. Bu yüzden her insanın bir değil, birçok kıyameti olur. İçindeki o eski benlik defalarca yıkılır, defalarca yeniden inşa edilir. Bu süreç ölene kadar devam eder. Aslında ölmeden önce ölmek tam da budur. Ve işte burada kavramların anlamı değişmeye başlar. Kıyamet, korkulacak bir şey değil, beklenmesi gereken bir şey olur. Çünkü kıyamet olmadan doğum yoktur. Yıkım olmadan inşa yoktur. Karanlık olmadan ışık anlamını yitirir. Ama bu yeniden anlamlandırmayı yapabilmek için önce zihnimize kodlanan korku katmanlarını sökmemiz gerekir. Çünkü gerçek anlamı sadece korkunun ötesinde bulabiliriz. Çocukken anlatılan korkutucu masallar gibidir bazen bu kıyamet hikayeleri. Yaramazlık yaparsan seni kıyamet yakalar. Günah işlersen deprem olur. Yalan söylersen yer yarılır içine girersin. Bu anlatılar sevgiyle değil korkuyla şekillenen bir tanrı imajı üretir. Ve bu da insanı Yaradan'dan uzaklaştırır. Peki gerçekten Tanrı korkulması gereken biri mi? Kur'an'da Allah'ın 99 isminin neredeyse tamamı sevgi, merhamet, affedicilik, bağışlama ve şefkat eksenindedir. Her sureye Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla yani Besmele ile başlanır. Rahman, tüm varlığa karşı sınırsızca merhametli anlamına gelir. Rahim, sürekli ve özel şefkat gösteren anlamına gelir. Korku değil, gazap değil, yıkım değil. Merhamet ile başlayan bir kitap nasıl sadece korku ile tanımlanabilir? Belki de kıyamet kelimesi bile yeniden dirilmeyi anlattığı halde onu yıkım olarak gören biziz. Belki de kıyamet geldiğinde her şey bitmeyecek, her şey başlayacak. Ve belki de kıyamet aslında senin gerçek benliğine uyanışındır. Kıyamet, bir gün yaşanacak olan evrensel bir çöküşten ibaret değildir. Kıyamet, her insanın kendi içinde yaşadığı, yaşamak zorunda olduğu dönüşümün adıdır. İnsan sadece kendi kıyametini yaşadığında gerçekten yaşamaya başlar. İçinde bulunduğun hayatın altüst olduğunda, her şeyin bir anda anlamsızlaştığında, Tutunduğun tüm değerler, fikirler, inançlar, kimlikler parça parça söküldüğünde. İşte bu senin kıyametindir. Buna mistik dilde ölmeden önce ölmek denir. Bu ifade sadece sufi geleneğe ait bir mecaz değildir. Bireyin kendi benliğini, alışkanlıklarını, egosunu, kendini tanımladığı tüm maskeleri bir bir bırakmasıdır. Yani eski sen ölür ve onun ardından yeni bir sen doğar. Kur'an'da Enbiya suresi 1. ayet der ki, İnsanların hesabı yaklaştı. Onlar ise hala gaflet içinde yüz çeviriyorlar. Bu ayetteki hesap sadece matematiksel bir yargılama değildir. Bu bir farkındalık çağrısıdır. Uyan diyen bir sestir. Yüz çevirenler hakikatten kaçanlardır. Ve kıyamet işte bu kaçıştan sonra ansızın gelendir. Ama burada dikkat et. Kıyamet gelir demiyor, gelmiştir der gibi konuşur Kur'an. Yani bu yaşanmakta olan bir şeydir. Dışarıdan gelen değil, içeriden yükselen bir kıyamettir. Bu kıyamet bazen bir hastalıkla gelir, bazen büyük bir kayıpla, bazen her şeyin yolunda gittiği anlarda bile kalbine düşen boşlukla bir şey seni yerinden sarsar ve sen artık eski sen olamazsın. Tıpkı bir kelebeğin kozayı yırtması gibi. Kozayı parçalayan kelebek aslında eski halini öldürür. Ama doğmak için bu kaçınılmazdır. İşte bu yüzden kıyamet aslında bireyin tekamülüdür. Yani yükselmesidir. Ve her yükseliş önce bir düşüşle başlar. Kendini kaybetmeden kendini bulamazsın. Yine Kur'an'da İsra suresi 13. ayette şöyle der. Her insanın kaderini kendi boynuna doladık. Kıyamet günü onun için açılmış olarak karşılaşacağı bir kitap çıkarırız. Bak, o kitap onun dışında değil, içinde taşıdığı bir kitap. Yani yaptığı her şey, düşündüğü her şey, sakladığı her şey, kendi bilincine yazılmış bir kader defteridir. Kıyamet günü bu kitap açılır. Ama bu fiziksel bir açılış değildir. Kişinin kendi iç yüzüyle, hakikatiyle yüzleşmesidir. Ve bu hayatta da olur. Bu yüzden kıyameti beklemek değil, yaşamak gerekir. Bazı insanlar vardır ki kıyametlerini defalarca yaşar, her düşüşte yeniden doğar, her yanlışta kendini sorgular, her başarısızlıkta içini kazar. İşte bu insanlar Ölmeden önce ölenlerdir. Ve bu insanlar yeniden doğmayı hak eder. Ama bazıları da vardır ki hayatı boyunca dış seslerle yaşar. Hiçbir zaman içindeki ben-i dinlemez. Ona verilen hayatı hiç sorgulamaz. Onlar için kıyamet gerçekten de ansızın gelir ve bir sona benzer. Çünkü hiç başlamamışlardır. Sufiler bu yüzden der ki, iki kere doğmayan bir kere ölemez. İlk doğum annedendir. İkincisi ise kendi içindendir. İçindeki benliği uyandırmak, karanlıklarını görmek ve o karanlıklardan geçerek kendi ışığını bulmak, işte kıyamet budur. Ve bu ışığı bulduğunda artık eski karanlığın seni korkutmaz. Çünkü bilirsin ki yıkım bir başlangıçtır ve her kıyamet seni gerçek benliğine biraz daha yaklaştırır. Kıyamet senin düşmanındır diyenlere aldanma. O senin öğretmenindir ve seni sarsarak seni sen yapmaya gelir. Yıkım olmadan öz yapılamaz. Bir bina ne kadar sağlam görünürse görünsün, temeli çürükse bir gün çöker. Sen de öylesin. Eğer eski benliğini sorgulamazsan, kendi içindeki temeli çürütürsün. Kıyamet, bu temeli fark etmen için gelir. Kur'an'da kıyamet sahneleri anlatılırken çok güçlü semboller kullanılır. Bunların en çarpıcısı şudur. Güneş dürülür, yıldızlar dökülür, dağlar yürütülür. Tekvir Suresi 1-3. ayetler. Bunları ilk okuduğunda aklına hemen fiziksel bir yıkım gelir. Ama bu ayetler sadece dışsal bir doğa felaketini anlatmaz. Bu bir bilincin, bir zihnin, bir sistemin çöküşüdür. Bu bir dönüşüm metaforudur. Güneş bizim için ne demektir? Işık, görüş, güç, hayat, düzen. Bir anlamda gerçeği gördüğümüz kaynak. İşte bu yüzden güneşin dürülmesi demek, kişinin eski gerçeğinin çöktüğü andır. Yani artık bildiklerin, inandıkların, seni yöneten zihinsel yapı çöker. Sana ışık gibi görünen şey artık ışık değildir. Çünkü hakikat değişmiştir. Ya da sen ona yaklaşmışsındır. Tıpkı bir çocuğun büyüdükçe oyuncaklarını bırakması gibi. O oyuncaklar bir zamanlar onun dünyasıydı. Ama artık yetersiz kalır. Büyüdüğünde artık başka bir ışığa ihtiyaç duyarsın. İşte bu eski güneşin sönmesidir ve yeni bir ışığın doğmasıdır.
Yıldızların dökülmesi ne demek? Yıldız, yön bulmak için kullanılır. Eskiler karanlıkta yıldızlarla yol alırdı. Ama kıyamet anında yıldızlar da dökülür. Yani yönünü bildiğini sandığın pusulalar sapar. Artık dış referanslarla yön bulamazsın. Sana öğretilmiş ahlak, sana dikte edilmiş değerler, ailenin sana çizdiği çerçeve, hepsi çözülür. Bu aşamada insan yalnızlaşır. Ama bu yalnızlık korkulacak bir şey değildir. Bu yalnızlık özbenlikle baş başa kalmaktır. Artık yönünü dıştan değil, içinden bulmak zorundasındır. Dağların yürütülmesi ne demek? Kur'an'da dağlar hep sabitlik, sağlamlık, değişmezlik sembolüdür. Bir şey dağ gibi ise sarsılmaz sanılır. Ama kıyamette dağlar yürütülür. Bu, değişmez sandığın her şeyin değişeceği anlamına gelir. Belki de bu dağlar senin gururundur, sabit fikirlerindir ya da seni tanımladığın kimliklerindir. Kadınlığın, erkekliğin, milliyetin, mesleğin, statün, hepsi dağ gibi karşında durur. Ama kıyamet gelir, o dağlar yürütülür. Ve sen ilk kez çıplak kalırsın. Kendi çıplaklığınla. Çünkü artık seni koruyan kalıplar yoktur. Artık sadece sen varsın. Peki, kıyametin bu sembolizmi ne işe yarar? Kur'an'ın kıyameti anlatırken kullandığı bu semboller, bizi korkutmak için değil, uyandırmak için vardır. Çünkü bu metaforlar, insanın iç dünyasında yaşadığı gerçek dönüşümü betimler. Ve her dönüşüm bir kıyamettir. Mesela bir kadının anne oluşu bir kıyamettir. Bir çocuğun babasını kaybetmesi bir kıyamettir. Zenginliğini, sağlığını, dostunu, aklını kaybeden bir insanın yaşadığı şey de bir kıyamettir. Ama her yıkımın içinde yeni bir yapı vardır. Ve o yapı kurulmadan önce eski yapının çökmesi gerekir. O yüzden kıyamet sadece sona değil, yeni bir başlangıca işarettir. Kur'an'da her kim zerre kadar iyilik yaparsa onu görür, zerre kadar kötülük yaparsa onu da görür, der. Zilzal Suresi 7-8. Zilzal, deprem demektir. Bu da kıyametin sembollerinden biri. Sarsılma, yani insanın içindeki tüm topraklar oynar. Kendi zemininde deprem yaşarsın ve sonra üstü örtülmüş ne varsa açığa çıkar. Senin kıyametin bu olabilir. Kendi içinde bastırdığın şeylerle yüzleşmen, inkar ettiğin, görmek istemediğin gerçeklerin seni sarsması ve sonra O büyük soru gelir. Ben kimim? İşte kıyametin asıl sorusu budur. Sen kimsin? Ve yeni bir güneş doğar. Kur'an'da Şems suresi şöyle başlar. Güneşe ve onun parıltısına andolsun. Şems 1. Bu da gösterir ki bir kıyametin ardından yeni bir şems, yani yeni bir güneş doğar senin içinden. Ve o güneş artık bir başkasının sana verdiği ışık değildir. O güneş artık iç ışığındır. Yani eski güneş söner, yıldızlar dökülür, dağlar yürür, sen kalırsın ve içinden yeni bir ışık doğar. İşte bu kıyamettir ve işte bu doğuştur. Kur'an'da kıyamet çoğu kez şu ifadeyle başlar. Saat geldiğinde, Kamer Suresi 1, Enbiya Suresi 1, Araf Suresi 187. Burada geçen saat, kıyametin bir anda kopacağını ifade eder. Ancak dikkat, bu saat sadece gökte çalacak bir çan değil. Bu saat senin iç saatinde olabilir. Ve o saat çalışmayı durdurduğunda dış dünya değil, senin iç zamanın durur. Zamanın bitmesi ne demek? Zamanın bitmesi, alıştığın ölçülerin sona ermesi demektir. Artık gün, gece, dün, yarın, gençlik, yaşlılık fark etmez. Çünkü şimdi sonsuz bir aynaya dönüşür. Ve sen ne yaptıysan hepsini o aynada görmeye başlarsın. O gün insan elleriyle ne hazırladığını görür. İnfitar Suresi 5. İşte bu yüzden zamanın bitmesi sadece bir ölüm anı değil, kendinle yüzleştiğin anın ta kendisidir. Dünyada her şey zamanla şekillenir. Doğarsın, büyürsün, öğrenirsin, çalışırsın, yorulursun, ölürsün. Ve bu döngü seni o kadar sarar ki bir gün durup ben ne yapıyorum diye sormayı unutursun. Ama zaman bittiğinde bu perde kalkar. Ve sen sadece kendinle kalırsın. Ve o anda anlarsın, sen aslında hiçbir yere gitmiyordun. Sadece dönüyordun. Aynı tekrarlarda, aynı korkularda, aynı arzuların içinde dönüp duruyordun. Zaman bittiğinde artık kendinden başka bir şey kalmaz. Ne ünvan, ne mal, ne aile, ne de toplum. Sadece sen ve eylemlerin. Zaman, seni tanımlamak için kullandığın her şeyin üzerine bir perde çeker.
Ben gençtim dersin ama gençlik gitmiştir. Ben bir iş insanıyım dersin ama işin bitmiştir. Ben bir anneydim, bir evlattım dersin ama roller çökmüştür. Zamanla inşa ettiğin tüm kimlikler söner ve o an anlarsın. Sen hiçbir zaman o değildin. Sen rollerin ardındaki özsün. Her kim Allah'a yönelirse o kendini bulur. Rum Suresi 31. Zaman bittiğinde geriye sadece öz kalır. Çünkü zaman zihnin aracıdır. Zihin ise illüzyon yaratır. Ama öz hakikattir. Cehennem zamanın bittiği yerde kalan boşluktur. Eğer bu yüzleşme anına hazırlıklı değilsen, zamanın bitişi bir huzur değil, bir çöküş olur. Çünkü artık kaçacak bir dün yoktur. Umut bağlayacağın bir yarında. O halde eğer kalbinde kin varsa, o an sadece kin kalır. Eğer suçluluk varsa, sadece suçluluk. İşte bu da bir cehennem halidir. Bu yüzden Kur'an'da şöyle der. Kıyamet günü herkesin amel defteri kendisine açık şekilde sunulur. İsra Suresi 13. Bu defter senin öz defterindir ve zaman bittiğinde o defter açılır. Bu yüzden bu dünyadaki her an o deftere yazılır. Ama kalem senin elindedir. Peki ya cennet? Eğer kalbinde merhamet varsa o an merhamet kalır. Eğer iç huzurla yaşadıysan o huzur seninle kalır. Zamanın bittiği yerde sadece neye dönüştüysen o kalır. Ve o da senin cennetindir. Çünkü cennet ödül değildir, sonuçtur. Zaman bir öğretmendir ama sonsuz değildir. Zaman bu boyutta öğretmenlik yapan bir enerjidir. Ama ders bittiğinde sınıf dağılır ve sadece öğrenen kalır. Zamanın öğretmeni olmak, zamanı kullanarak kendini bilmek demektir. Ama zamanın esiri olmak, onun seni yutmasına izin vermektir. Bu yüzden Kur'an'da şöyle der. Zamana andolsun, insan gerçekten ziyan içindedir. Asr Suresi 1-2. Ama hemen ardından gelir, ancak iman edenler, salih amel işleyenler, hakkı ve sabrı tavsiye edenler hariç. Asr Suresi 3. Yani zamanı doğru kullanan ona kaybetmez. Onunla kendini inşa eder. Sonuç olarak zaman biter, sen kalırsın. Zaman bir ırmak, sen onun içinde yürüyorsun. Ama ırmak bittiğinde artık nereye vardığını fark edeceksin. Neyi besledin, neyi büyüttün, neyi taşıdın içinde? İşte kıyamet o andır. Zamanın sustuğu, özün konuştuğu andır.
her oğlunun başlangıçtır. Ve her kıyamet aslında bir doğum sancısıdır. Çünkü kıyamet sadece eski olanın yıkımı değil, yeni olanın doğumudur. Kıyamet sadece bir yok oluş değil, aynı zamanda bir uyanıştır. Tüm perdeler kalktığında hakikatin çıplak yüzüyle karşılaşırsın. Ve işte o an yeni bir sen doğar. Bir ağacın yıkımı tohumun dirilişidir. Kıyamet bazen bir ağacın devrilmesidir. Ama o ağacın düşmesiyle toprağa saçılan tohumlar yeni bir ormanın habercisi olur. Tıpkı insanın kendi kıyameti gibi. Bir ömür boyu taşıdığı egosu yıkıldığında onun altından yepyeni bir bilinç filizlenir. İşte bu yüzden kıyamet ölüm değil, yeniden doğumdur. Kıyamet, programın sıfırlanmasıdır. Sen bu dünyaya gelirken bir programla doğdun. Toplum, aile, korkular, kalıplar, hepsi bilinçaltına kodlandı. Ve sen bu kodlarla yaşadın. Bu kodlarla sevdin, korktun, inandın. Ama bu kodlar seni özünden uzaklaştırdıysa, bir gün o sistem çökmek zorundadır. İşte o çöküş anı senin kıyametindir. Ama aynı zamanda yeniden programlanma fırsatındır. Kıyamet, ilahi planın reset tuşudur. Bir bilgisayar çöktüğünde sistem sıfırlanır. Ama asıl veri derinlerde korunur. Aynı şekilde kıyamet bir reset tuşudur. Dış kabuk kırılır ama öz korunur. Bu yüzden kıyamet bir şans içerir. Çünkü eğer kabuk kırılmasaydı sen hep aynı zincirlerde kalacaktın. Ama şimdi artık özgürsün. İlahi yangının temizleyici gücü kıyamettir. Kıyamet bir yangındır. Ama bu yangın yok etmek için değil, temizlemek içindir. Kur'an'da cehennem sıklıkla şöyle anlatılır. Kalpleri kavrayacak olan bir ateş. Hümeze Suresi 7. Bu, fiziksel bir ateşten ziyade ruhun içini yakan bir farkındalık ateşidir. Vicdanla yakan, pişmanlıkla dağlayan ama aynı zamanda arınma imkanı veren bir ateş. İşte bu yüzden kıyamet sonsuz bir ceza değil, sonsuz bir temizlik olabilir. Eğer sen bunu fark edersen. Kıyamet, zincirlerinden kurtulman için bir davet olur. Zihnin seni yıllarca bir kafese hapsetmiş olabilir. Ama kıyamet o kafesin kırılmasıdır. Bir mahkum kapısı açık bir hücrede kalmaya devam ederse bu onun esaretidir.
Ama biri o hücrenin duvarlarını yıkarsa artık bahaneler kalmaz. Kıyamet o duvarların yıkılmasıdır. Ve sen şimdi özgürlüğün eşiğindesin. Cennet nedir biliyor musun? Cennet, geçmişin zincirlerinden azat olmuş bir bilinç halidir. Sonsuz huzur, sonsuz kabul ve sonsuz bağışlamadır. İnsan, kıyametinden sağ çıkarsa, yani içsel yangınında özü korursa, işte o zaman cennete doğmuş olur. Çünkü cennet bir yere gitmek değil, bir hale dönüşmektir. Peki şimdi ne olacak? Kıyametin bir son olmadığını anladın. Ama bu farkındalıkla ne yapacaksın? Eğer her anını sanki az sonra kıyametin kopacak gibi yaşarsan, kendini her gün biraz daha arındırırsan, her korkunu dönüştürürsen, işte o zaman kıyamet senin için karanlık değil, ışıkla dolu bir doğum odası olur. Kıyamet korkulacak değil, kucaklanacak bir gerçektir. Kıyamet senin düşmanın değil, kıyamet senin aynandır. Ve bu ayna seni yargılamak için değil, sana kendini göstermek için var. Korkma. Çünkü kıyamet seni yok etmek için değil, seni özgürleştirmek için geliyor. Sen yeter ki hazır ol. Yeter ki özüne tutun. Yeter ki yıkımda değil, yenide yaşa. Yeniden, yeni ile, yenerek, yenilenerek.